Turkish Voice of Canada, Kanada'nın Türkçe Sesi'nde yeniden birlikteyiz. Bugün on iki Kasım iki bin yirmi bir Cuma. Önce paramızı kimler çaldı? Hile, hurda, sahtekarlıkla kimler nasıl paramızı çaldılar? Ardından öyle bir işaret ki bir gün canınızı kurtarabilir. Erkek, kadın, çocuk demeden işte o işareti hikayesiyle birlikte anlatacağım size. Üstelik de son kurtardığı hayatın örneğiyle. Ve arkasından beterin beteri vardır. Pandemiyle ilgili bir haber derken bir de Kızılcık şerbetim var. Ah, kimler içmedi ki o şerbetten, değil mi? İşte e, Kanada haber turu hızlı bir ama dünyaya da uzanıyor. İrep Çakır'la Türkçe Haberler başlıyor. Kanada'nın Finansal İstihbarat Kurumu var. Adı FINTRAC. Bu kurumun son bir raporu ortaya çıktı. Ve bu rapor diyor ki, pandemi döneminde acil ihtiyaçlar için, Kanadalıların ayakta durabilmesi için, acil ihtiyaçları için, iş yerlerinin acil ihtiyacı için ortaya koyan hani o ödemeler var ya, C E R B ve iş yerleri, şirketler için business odaklı olan e, C E B A, işte bunlar. E, organize suç örgütleri tarafından para aklama ya da aklama suçları tarafından bilerek, isteyerek ve gayet aktif bir şekilde kullanılmışlar. Yani acil durumda Kanadalıları ve Kanada'daki iş yerlerini ayakta tutmak için ödenen o paralar insanların ceplerinde değil. Üstelik de hani bizim vergilerimizle de ödenen o paralar işte bu suç örgütlerine gitmiş ve para aklamada kullanılmış. Nasıl olduğunu çok kısaca anlatacağım. Ee, şimdi aslında e, ilk başta C E R B'ün, özellikle C R B'nin ilk aylarında ortaya çıkıyor. Kimlik hırsızlığı ilk yöntem. Kimlik hırsızlığı ilgili ile insanların kimlik bilgileri çalınarak onlar adına başvurular yapılıyor. Aslında bu dönemde bayağı o dönemlerde bu konudaki birçok şeyi de aktarmıştım. Yani bunlara karşı dikkatli olunması gerektiğini, başkalarının sizin adınıza bu başvuruları yapmasına izin vermemeniz gerektiğini hatırlarsınız o günleri diye düşünüyorum. Neyse işte bunlar gerçekten e, FINTRAC'in, yani sonuçta Kanada'da finansal istihbaratı harekete geçirecek boyutlara gelmiş ve bu insanları sosyal medyadan ulaşarak onları bu suça alet etmiş suç örgütleri, gruplar. Ee, bir kısmı mesela onlar adına başvurulmuş, başvurularaktan hesaplarına alınmış. Bir kısmı doğrudan bireysel olarak o insanlar sosyal medyadan bir şekilde ele geçirilmişler ve arkasından Onlar adına zorla çektirilerekten paralar gidip e, kendilerine alınmış, yani çektirmişler ve ellerinden almışlar. Şimdi bu tür hareketleri ihbar eden kuruluşlar var. Kanada'da bunlara reporting entities deniyor. Yani ihbar kuruluşları diyeceğim burada, raporlayan kuruluşlar. E, bu kuruluşlar kuşku duydukları zaman, e, mesela bir para aklamada kullanılacağı zaman bir paranın ya da ne bileyim terör için kullanılabileceği vesaire her türlü kuşkuları olduğunda bu tür kurumlar ihbar edebiliyorlar. Kimler bu kurumlar derseniz aklınızda olsun söyleyeyim. Kanada yetkililerine doğrudan bu ihbarı yapabilecek olan işletmeler, kasinolar, muhasebeciler, Kanada bankaları ya da Kanada'daki yabancı bankalar, sigortacılar, emlakçılar, değerli taşlar, mücevher satıcıları. İşte bütün bunlar ihbar e, işletmesi olabiliyor, ihbar yetkilisi olabiliyor. Bunların ihbarları ile birlikte C E R B ve C E B A konusunda da o e, oldukça önemli. Şimdi işte arkasında olduğu C R A'in e, şeylere ulaşılmış. Şimdi burada önemli olan, özellikle işletmelere olan paralar vardı ya, hani kırk bin dolar ilk başta pat diye çekilip hesaplarına yatırılmışlardı C E B A ile işletmelerin. Orada da bu kırk bin dolarlık subsidy, yani destek ödemesi şirket hesaplarından şahıs hesaplarına aktarılmış. Sonradan da oradan nakit, nakit çekilip kullanılmış. Şimdi burada e, bakın Calgary Üniversitesi'nden hukuk doçenti Sena Ahmet var. Yani tamam diyor, niye yapmasın ki diyor, bu bedava paraydı diyor. Bunlar yapılabilirdi. Şimdi bunu hani kendi küçük şirketi içerisinde bu şekilde yapanlarda sıkıntı yok. C R A'nin de peşine bu noktadan sonra pek düşmeyeceği ortada. Ee, ve bunu da mesela bu hukuk hocası fırsat suçu olarak değerlendiriyor. Yani kalıbına uydurulmuş bedava paradan bir fırsat suçu. Ama bu işte e, deniz aşırı başka ülkelere ayrıca elden gönderilen paralar haline de gelebiliyor. Orada da terörü desteklemek gibi faaliyetler ya da para aklama faaliyetlerinde kullanılabiliyor. Çünkü bunu da yapmanın yöntemi de şöyle ortaya çıkmış bu ihbarlardan. Hileyle ya da bu sahtekarlıkla alınan paraların çoğu e, hazır kredi kartlarına yükleniyorlar ve çoğu da işte para aklama için böyle kullanılıyor. Arkasında kağıt, belge izi bırakmadığı için bu hazır hani prepaid, e, prepaid kartlar, kredi kartları para aklamada da en çok kullanılan yöntemlerden biriymiş zaten. Tabii işin terör finansı boyutu var, bu önemli. Ee, şöyle insanlarla karşılaştığı yazılıyor bu ortaya çıkan yeni raporda. Kanada'da yaşamayan, şu anda hali hazırda, hatta terör açısından şüpheli hareketlerin olduğu ülkelerde yaşayan insanlara da bu paralar aktarılmış. Pandemi yardımları ödenmiş, onların Kanada'daki hesaplarına yatmış. otuz bin ihbardan ancak şu ana kadar bin beş yüzünün izini net bir şekilde sürebilmiş FINTRAC. Kötü.
Jessica Davis var, onu okudum. Emekli bir finansal istihbarat ajanı. Diyor ki C R A'nin, yani e, Kanada'nın biliyorsunuz e, gelir idaresi, dolandırıcılığa toleransı yoktur diyor. Kanadalıların da büyük çoğunluğu dürüsttür. Geride kalan azınlık hile, hurda, sahtekarlığa başvurursa C R A'de, yani gelir idaresi de onları yakalayacak etkili sistemleri vardır ve onları kullanır diyor. Ancak aslına bakarsanız Kanada finansal suçların soruşturmasını pek önceliği olarak almıyor. Bakın bir baktım son on yılda yalnızca elli e, para aklama cezası verilmiş. Yani çalınan çalan çaldığıyla kalacak, ellerini kollarını sallayarak yürüyüp gidecekler korkarım ki gibi düşünüyoruz. Ne yazık ki şu andaki e, rapor ortada, hani finansal suçlar arasından ancak ortaya çıkan pek de bunların peşine düşen bir e, soruşturma sistemi ne yazık ki yok. Ama sanırım bu raporun ortaya çıkmasının ardından e, farklı adımlar atılabilecek bu kadar ayyuka çıktıktan sonra. Ama bu arada hani bu Kanadalıların dürüstlüğü ve bu ödemelerle ilgili başka şeyleri çok konuşmuştuk. Oradan da bir rakamı paylaşmadan edemeyeceğim. Geçen Ekim'de hani C C E R B'ler, yani C R B böyle yoğun olarak ödendiği, herkesin eyvah çalışamıyorum bir an önce bu yardımı alayım dediği dönemde he, daha Ekim ayına gerildiğinde sekiz yüz otuz küsür bin geri ödeme yapılmıştı bile Kanadalılar tarafından. Ben bu ödemeyi boşuna aldım, aslında ihtiyacım yoktu diyerek gönüllü olarak alınan yardımlar geri verilmişti. Bu haber böyle. Öbürüne geçiyorum hızla. İşte o işaret. Bir saniye. Şimdi önce çok kısa bir video paylaşacağım sizinle. Ee, bir dakika şöyle dinlemenizi istiyorum.
It was nice to see you again.
Yeah, great to catch up.
Yeah. Oh, uh, can you share that banana bread recipe?
Oh, sure. It's it's actually my mom's banana bread recipe, but it's pretty foolproof and it's super easy.
Well, I appreciate it. I know your mom is a great baker, so I should be good.
Um, the trick is to grease the pan really well and use overripe bananas. That's my mom's tip.
Okay, good to know. I can't wait to try it. So, so thanks again for the recipe. It was nice to see you again.
Şimdi burada enteresan bir durum var. Şöyle anlatmak istiyorum video arkada oynarken. Videonun hikayesini anlatacağım. Şimdi videoda iki kadın aslında görüntülü olarak konuşuyorlar. Aslında bir iş konuşması gibi. Ee, durum biterken bir dakika diyor. E, telefonun bir tarafındaki sizin büyük ekranda gördüğünüz o hareketi yapan kişi. Aa, bir saniye diyor. Bu arada merak ediyorum, hani bir tane senin banana bread, hani e, muzlu ekmek vardır ya, banana bread tarifin vardı. Onu bana bir verebilir misin diyor. Konuyu başka bir yere getiriyor.
Arkadaşı duruyor karşı taraftaki, hmm, aslında o annemin tarifiydi diyor. Çok da basit bir tarif biliyor musun diyor. Diğer kadın diyor ki, ki bu sırada işte o gördüğünüz el işaretini yaparak şu işareti, evet anlıyorum diyor. E, bu işareti yaptığında karşıdaki ona diyor ki ya aslında çok basit bir tarif, yalnız e, tarife sadi, sadık kalman çok önemli ve doğru muzları kullanmalısın, aman tarife sadık kal diyor. Onun üzerine işareti yapan kişi de denemek için sabırsızlanıyorum diyor ve konuşma gidiyor. Şimdi bu neyin işareti? Bakın Kanada'da Kanadalı Kadınlar Vakfı diye bir vakıf var. Bu vakıf aslında özellikle bu pandemi döneminde de iyice artan e, e, ev işi, ev içi şiddeti, kadınlara yönelik şiddeti ortaya koymak için bir kampanya yapmak istiyor. Ve bu sırada da yeni bir kampanya ile ortaya çıkıyorlar. Adı da Signal for Help, yani yardım için işaret çak diyelim. Böyle bir kampanya ve bu kampanyada diyorlar ki öyle bir işaret bulalım ki o işaret çok fazla bilinen olmasın ama çok da basit olsun ama gören insanlar ortada bir tehlike olduğunu, bir sıkıntı olduğunu anlasınlar diyorlar. Ve sonunda şu basit işarete geliyorlar. Elinizin ayası dışarı doğru bakıyor, baş parmağınızı kapıyorsunuz ve sonra dört parmağı birden kapıyorsunuz. Basit. Aslında burada mahsur kaldım gibi anlaşılacak da bir hikaye. Böyle bir şeyden yola çıktıklarını söylüyor Kanadalı Kadınlar Vakfı ve bu işareti oturtuyorlar. Şimdi bu işaret bilinsin istiyorlar ama çok da bilinmesin ki hani geride iz bırakmayacak bir şekilde kadınlar farklı yerlerde birbirlerine e, bu e, işareti, ben tehlikedeyim işaretini verebilsinler ve onlara yardım gelebilsin. Fakat bu işaret TikTok'a düşüyor ve TikTok'ta acayip videolar yapılıyor, bayağı da yayılıyor. Ama yayılmasının faydası işte şurada geliyor. Kanada'dan çıkan bu işaret birçok yerde bilinen, tanınan bir insanların aklına bir şekilde girmiş olan bir işaret haline geliyor. Ve bakın sonra ne oluyor? Bu hafta, haftanın ortasında Amerika Birleşik Devletleri'nde on altı yaşında bir kız. İki gün önce bu olayın, iki gün öncesinde kayıp ilanı verilmiş ama ortada yok. Kaç tane eyalet var, kim bilir nerede derken bir anda Kentucky polisine bir ihbar geliyor. Bir motosikletli diyor ki bir arabanın içerisinde içinde bir kadın, genç kız gördüm. Bana bu işareti yapıyordu. Ben bu işaretin tehlikedeyim olduğunu biliyorum. Plakasını alıyor, Kentucky polisine gidiyor. Kentucky polisi diyor ki biz böyle bir şeyden haberdar değiliz ama hani ihbar da önemli. Ve gerçekten arabayı durduruyorlar. İçinden altmış bir, altmış bir yaşında James Herbert Brick çıkıyor. Kızı iki gün önce gerçekten başka bir eyaletten kaçırmış. Ve kız, bu genç kız on altı yaşındaki bu işareti durmadan arabadan vererek gidiyor. Belki biri görür umuduyla. O büyük ihtimalle işte kaçıran kişi de o Mutlu mutlu etrafa el sallıyor diye düşünürken gerçekten bu işareti tanıyan bir kişi tarafından da işte bu şekilde kurtarılıyor. Sadece Kanada'da, Amerika Birleşik Devletleri'nde, Kuzey Amerika'da değil, TikTok sayesinde şu anda dünyada bilinen bir hikaye. Ben tehlikedeyim ve bu işaret işte belki bir gün sizin de canınızı kurtarabilir. Çünkü bunun yayıldığı videolarda yalnızca kadın ya da genç kızlar, çocuklar için değil, çocuklar, başka sıkıntılı durumlarda bulunan erkekler, yani her cinsiyetten, her farklı cinsiyetten, L G B T Q özellikle onlar için de kullanılabilecek olan ben tehlikedeyim, bana ulaşın hareket. Burada ve arkasından işte böyle, tabii ki buna kimsenin ihtiyacı olmadığı günler olmasını isteriz, o başka, ama bilmekte fayda var diyorum.
It was nice to see you again.
Hemen diğer habere götüreyim mi size? Hızlı gidelim bugün. Çok bir şey yok zaten, beterin beteri var ama. <laughs> Çok yeni haber yok, beterin beteri var. O da Avusturya'dan demiştim bugün, hızlı bir dünya turum turak olsun diye. Avusturya'da pandemide beterin beteri var diyoruz. Niye? Şikayet ediyoruz. Orası kapandı. Hala işte aşısızlar e, pasaportla ancak e, girebiliyor. Aşı pasaportuyla restorana girebiliyor. Ne zaman bunlar gidecek derken Avusturya şu anda dünyada ilk ülke olarak acayip bir uygulamaya adım atıyor. Ee, şöyle ki ülkeyi aşı olmayanlara adeta tamamen kapatıyor. Yani dışarıdan gelenlere kapatmıyor. Hali hazırda Kanada, Avusturya'da yaşayanlara, yani Avusturyalılara kapatıyor. Onları ev hapsine alıyor. Şöyle içeriden kapanma diyebilirim. İşe gitmek veya e, acil durumlar dışında dışarı çıkmak için mutlaka aşı olmuş olmanız ya da bunu ve de bunu kanıtlayacak olan belgenizi göstermeniz gerekecek. Bu kararı da e, pazar günü onaylayacaklar ve açıklayacaklar. Bu böylesine bir ilk olacak yani bütün dünyada. Hani evden dışarı çıkmasını istemiyor Avusturya hükümeti, e, kimsenin, yani çıkartmayacağız diyor. Şimdi tabii ki bunu bu noktaya niye gelmişler? Çünkü bir anda en yüksek seviyelere vaka gelmiş durumda, vaka sayıları. Avrupa bu açıdan biraz sıkıntılı gidiyor. Avusturya'da mesela bu hafta içerisinde baktım tek bir günde on bir bin beş yüz yetmiş altı e, vaka var. E, günde, günlük ölüm de kırk ölü, e, Covid bağlantılı ölümler mesela kırk olmuş. Bu da Nisan'dan beri en yüksek rakam olunca sıkıntıya gelmişler. Avusturya, Batı Avrupa'daki en düşük e, aşılanma oranı olan ülke durumunda şu anda yüzde altmışı ülkenin tam aşılıymış.
E, fakat şimdi böyle bir zorunluluğu pazar günü getirme ihtimali yüksek ülkenin ama aynı zamanda şansölye de diyor ki orada bir saniye diyor. Biz de polis ülkesi değiliz. Evet, bu kararı getireceğiz ama sonuçta her köşe başına da bir memur koyamayacağımız için bilmiyorum, bunu sizlere bırakıyorum. Sizlere de bırakamıyorum. Ortalık çok karışık ama diyorum bakın beteri beteri var Avusturya'da çok ilginç bir kararı e, pazar gününden itibaren e, sonuçlarını, bu kararın sonuçlarını yaşıyor olacak Avusturya. Ya şimdi başka bir şeye de götüreceğim. Kısa, farklı bir bir kitap. Ama hani böyle son zamanların bir mo, birazcık moda olan da deyimi var, edebi okumalar. Öyle bir edebi okumalar kitabı değil. Ee, bu çok kişisel, çok e, özel bir kitap. Bir izleyicim, üstüne üstlük de konuklarımızdan, ekranda konuklarımızdan biri oldu. Hani bu kamyoncu hayatlarını anlatırken bu işin A'dan Z'yesi Amerika, Kuzey Amerika'daki kamyonculuğu anlatan e, yayını yaparken Metin Uyar vardı karşımda. O yayından sonra dedi ki ya biliyor musunuz ben de bir kitap yazdım. Ondan sonra ya gönderin dedim. Şimdi bu kitap, şu kitap öyle bir kitap ki okudum ve hani bitirmek için elimden bırakamadan okudum. Ee, öyle bir kitap ki Türkiye'nin bin dokuz yüz, kendi doğduğu yıldan itibaren bin dokuz yüz altmış iki ile böyle iki bin on altının başlarına kadar o zaman yazmayı bitirmiş Metin Uyar bu kitabı. Türkiye'nin çok acayip bir aynası. Yani a, siyasetiyle göreceği, yani o, o kadar tanıdık gelebilecek bir şey ki tanıdık şeyleri niye okuyayım diyebilirsiniz. Yok, öyle bir şey değil. Bakın mesela bu kitabın yazarı, tamam mı? Bu hikayeyi anlatan, bütün işte ben çocuklarıma kalsın diye anlattım dediği bu kitapta ki hikaye şöyle başlıyor. Yani on altı on yedi yaşlarında paçasını o zamanın cemaatine, hizmet hareketine kaptırıyor. on yedi yaşında kurtarıyor, on altı yaşında kaptırıyor, on yedi yaşında kurtarıyor ama yolunu bu sefer ülkü ocaklarına doğru çeviriyor. Ülkü ocaklarında gidiyor. O sırada işte hayat bambaşka gidiyor, neler neler oluyor. Tam bütün Türkiye'yi her boyutuyla okuyabileceğiniz işte o yetmişler, seksenlerin başı. Aa, bu işe işte cemaate paçasını kaptırıp arkasından ülkü ocaklarıyla yoluna devam eden Metin Uyar da şimdi en yakın arkadaşlarım solcu devrimciler diyor. Ya çok hoş, yani çok tanıdık, çok konuşulan ama içindekilerle çok acayip bir hikaye. Ben okumanızı isterim, gerçekten isterim.
Beyaz yakalıların hani birazcık burun kıvıracağı bir hikaye olabilir ama belki de onlara da bazı empati kapılarını açabilecektir diye düşünüyorum hayata, insanlara, farklı durumlara doğru. Ee, bunun dışında bunları okuduğunuzda burada yaşayanları, işte Metin Uyar'ın ailesinin Kanada'ya gelişi ve buradaki o tutunma hikayelerinde. Yani kimi yerde gözyaşlarına boğulacaksınız, kimi yerde diyeceksiniz aman ben bunun daha nesini yaşadım, çok daha fazlasını yaşadım. Kendinizle bağlantılı şeyleri göreceksiniz. Bunlar bazılarına mutluluk verir, bazılarına vermez ama kendi sesiniz gibi olabilecek şeyler de var. Bilmiyorum, bana çok gerçek, çok içten bir kişisel tarih geldi. Her insan bir roman. Bazı insanlardan üç dört roman da çıkıyor aslında. Ben keşke herkes yazsın. İnanın yazın, ben çoğunu okumaya talibim. Çünkü kişisel romanların, yani kişisel öykülerin çok değerli olduğuna inanıyorum. Ee, sanırım Türkiye'den kitap yurdundan en kolay getirtilebiliyormuş. İsterim ulaşmanızı, okumanızı cidden sizinle paylaşmak istedim. İçindeki Türkiye'yi, o tanıdık hikayeleri sizi buradaki, Kanada'daki hayat yolculuklarının, ikinci yaşamların başka gerçekliğine götürecek. Ama diyorum ya, birçoğunuzun e, çok bağlantılar bulabileceği özel cümleler. Ben eline sağlık diyorum Metin Uyar'a. İyi ki yazmış. Diyorum ya, siz de yazın, sizinkileri de okuyalım, paylaşalım. Bu kadarını da yazmak da kolay değil ayrıca ama çok akıcı, çok da tatlı bir dili var. Bazı yerlerde kızdım. Aman bu ne cinsiyetçi dil diyorum mesela okurken kendi kendime. Ya Metin Bey, böyle de cinsiyetçi kullanmamak lazım. Hala bu eski düşünceler devam mı ediyor vesaire diye. Ama bence kendi kendinize konuşup, kendi kendinize söylenecek ama belki de sizleri başka noktada bir araya getirtebilecek olan bir kitap. Ya işte böyle. Şimdi iyi bir hafta sonu diliyorum. Sağlıklı olsun, ondan sonra esenlik dolu olsun istiyorum. Ve yeniden görüşünceye kadar Türkçe haberlerin gücü adına diyorum. Hoşça kalın.